Uzun aralıklarla çıkardığı şarkılarını sevenlerinin beğenisine sunan Zerrin Özer, on dört yıllık aranın ardından albüm çıkarmak için stüdyoya girdi. Z kuşağına uygun bir albüm çıkarmak istediğini söyleyen Zerrin Özer, Z kuşağı ve bizim kuşak bu yaz benim şarkılarımla beraberiz dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kariyerinin kırk sekizinci yılını kutlayan Zerrin Özer, son dönemde uzun aralıklarla çıkardığı teklilerini sevenlerin beğenisine sunuyordu. Son olarak iki bin dokuz yılında Emanet albümü çıkaran Zerrin Özer yıllar sonra yeniden stüdyoya girdi. Dinamik ve popüler müziğin trendlerini yakalayan bir albüm yaptığını söyleyen Zerrin Özer, Z kuşağı ve bizim kuşak bu yaz benim şarkılarımla beraberiz dedi. Zerrin Özer, Mustafa Arapoğlu ile yaptığı şarkıları meslek hayatını ilk defa kendisiyle çalışarak başlayan Özgür Aras'a dinletti. Stüdyoda da çektirdiği fotoğrafı Instagram hesabına yayınlayan Zerrin Özer, "Stüdyodayız. Sözler ve besteler Mustafa Arapoğlu, Özlem Bölükbaşı ve Atom Karıncam Özgür Aras sevgiyle her şey çiçeklenir. Mustafa'mın stüdyosunda böyle bir akşam daha. Vallahi ilk kez söylüyorum, şarkılar muhteşem ve sizi seviyorum canlarım ifadelerini kullandı. Usta sanatçı Zerrin Özer amansız hastalığa yakalandığı ile ilgili de açıklama yaptı. Ünlü isim yaptığı açıklamada şu an tedavilerinin devam ettiğini ve sağlık durumunun iyi olduğunu söyledi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.